Okidoki. Oğlum bugün berbere gittim. Yeri yoktu. Saçlar, saçlar fena. Nasıl yapsak bu saçları? Ne kurtarır? Ne kurtarır bizim saçlarımızı şu an? Loser Q devam mı? Yani ş- şimdi biz sekiz lose streak aldığımızdan beri sakal bıyığı kesmek kurtarır. Yok yok. Ben sakal sadece trimming gerekiyor. Burası bir fade. Taper. Sonra diyorum ki ben incelt burayı biraz. Çok kalın. Çünkü saçlarım harbi baya kalın. Okey, kazanıyoruz. Teşekkürler Kadomax'ım. Arkadaşlar bet, betler açıldı. E yemesek Q başlamak iyi. Üzerimize atlaması gerekiyor.
I cannot turn back.
Mesela bu C S'leri vereceğiz. Gerek yok. Savaşabilirim. Savaşmayacağım. Savaşabilirim. Savaşmayacağım. Bunu salıyorum. Gerek yok. Güzel chunk.
No.
N T. Lose Q counter atacağız şimdi arkadaşlar.
Embrace the night.
Güzel chunk. Mundo nerede?
Bring down.
W'si yok ki, trade edeceğim şimdi. Bir. iki. Giriyorum. Ay canım benim. Aa lan kıyamam ben sana. Kıyamam. Kıyamam ben sana. Kıyamam ya. Nasıl utanıyordur şimdi. Çok profesyonel, çok rahat. Abi biz hesaplıyoruz ya. Biz sadece oyun oynamıyoruz. Hesaplıyoruz. Ama o baya belliydi. No flash. Kanka öldürür seni. Ne yapıyor? Öldürmez mi? Kanka. Mesela sen bunu ne yaptın? Niye yaptın kardeşim yani?
Be heard.
Sonra ben niye flash attım, o tilt. Hesaplamadık onu. O tilt direkt. Ay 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 ay. Ay karamba.
Sun rises.
W'm yok şimdi.
I speak only truth.
Fightlayacağım burada. This way I go, no flash.
No choice.
Yok mu bana bir şey? Ignite'ım çıkıyor. Ne yapıyoruz? Kalıyorsunuz buraya, değil mi?
Blind to the truth.
Nice. Çok can aldı lan bu. Fight. Çok agresif bu Jarvan. Aha. Biraz böyle giriyorum.
They could not break me.
Buralarda base atıyordur. Ben direkt giriyorum. Yok mu buralarda bir şey? Öldür bunu da. Manam yok. Bunu da öldürün. Nice. Midwave ne durumda? İttirmem lazım burayı. Yoksa wave kaçacak bence. Yok, yanlış hesapladım. Bırakmalıydım bunu. Nice. İlk item Mejai. Yok yok. Biz disiplinliyiz. Öyle bir şeyler yapmıyoruz. Burası hangi item? Burası orası mı? Peki. Yaptık. Full one shot build yapıyoruz. Storm Surge, Shadow Flame, Zhonya's. I like it.
Embrace the
Sylas miss.
of the night.
Benim leash'im fena iyiydi bu arada.
Dusk.
Tek atıyor mu? Atıyor. Aa, buradaymış. Okey, yaramaz. Yaramaz seni. Öldü. Bayağı iyi. İsveç'te miyim? Evet. Hey Faruk.
Listen.
Clean.
The moon also rises.
Bir kere daha midi ittirip roam bakacağım topa. Top lane gankable görünüyor. Hard push. Tamam, şimdi base attığımı fakeliyorum, topa gidiyorum. Ee kanka sen öldürdün adamı. Base tip atsa şu an kötü. Atma base tipi. Ben bota bakacağım ya, base atmayacağım. Durumum bayağı iyi. Botta bu arada plate alırım burada. Benim char fena iyi alıyor kuleleri. W'mu atmıyorum. Çünkü burada bekleyebilirler belki. Şimdi iki tane plate en az. Pasifi çalıştıralım. Şimdi bitti pasif.
My eyes are open.
Öldük mü? Yo. Çık çık çık. Kanka ama yani ne yapıyorsun? Vallahi mana yok. No mana brother. Sıfır mana. Brother. Nice. Okey. Mana sıkıntımız var biraz ve Mundo çok tanky. Kim öldürecek onu? Biraz da D P S mi yapmam lazım? D P S değiştirebiliyor muyum bunu? Böyle yapsak sonra Lich Bane. Yaptım arkadaşlar. Diğer build bence iyi de bu daha iyi şu an. Quick fix. Lich Bane alacağız. Side lane fena güçlü. Burst daha az ama daha iş yarayacağız bence oyunda. H P de veriyor biraz. Nasıl kazanıyor lan bana karşı? What the fuck? Nasıl kazanıyor? Harbi kazandı. Değişik. İki level üstünüm bir de. Hmm. İttir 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 ittir. Push push push. Push. Nice. Bot kuleyi de aldık. Mis gibi. Upgraded boots geliyor mu? Başka bir şey de almamız gerekiyor gibi geliyor. Nice. Stun. Çık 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 çık.
The moon also.
Çok iyi lan. Helal sana. Um lan um. Manamız hep bitiyor. Ne yapacağız? Mejai mi ya burası? Değil. Burası Mejai değil. Burası safe play. Yanlış build mi yaptık? Bu oyun acaba Conqueror Liandry Riftmaker miydi? Onu merak ediyorum. Kanka blind ya, ya da blind da değildi. Aurora'ya karşı Tahm Kench alıp we're gonna enjoy diyor. Kanka bu nasıl bir komboydu ya? Aldık da bot lane gitti. Topa gideyim ben. Buraya da bir tane ward atalım. Aurora coming. Aurora geliyor buradan. Biri bota gitsin. Wave. Tam go. I go top. Okey. Bak altı sıfırım ama adamların kompu daha iyi bence bizden. Buralardan korkuyorum ya biraz. Ya tam ki sürekli gank istiyorsun. Oğlum sen kimsin? sıfır iki oynuyorsun. doksan C S. Tutmadı mı lan? Ay ay ay. Ay ay ay. Mana sıkıntıları ne yapacağız? Hasar yetmez. Kaçın oradan. Neyse top wave alayım. Top clear alayım. İşte bu çok kötü oldu. İşte bunu istemedim. Niye bu kadar hızlı bu adam? Manam yetmez ki. Okey. Öldürdüler. Well play top, well play mid. Tahm Kench. <sighs> Bak sinir olma. Sövme adama. Sövme. Mute'la. Sövme. Düşündüğüm şeyleri söylemek istemiyorum adamın hakkında. Allah istemiyorum. Yok istemiyorum ya. Ama bize mana lazım. Ne yapacağız manaya? Böyle olmaz. Yanlış şey mi yaptım? Evet. Mana git girmemişim hiç. Onu fark etmedim. Bu çok kötü oldu bak. Mana. Böyle mi yaptık şu an? Yok ya. Manayı skipleyelim bence. Full damage gidiyorum. iki bin altı liralık item iyi olur ama geç şu an yani. Onu alsam on dakika sürmesi gerekiyor oyun. otuz dakika olur mu bu oyun? Emin değilim. Bunu öldüreyim ben. Oha, sakin ol dostum ya. Güzel. Bunu almamız gerekiyor. Go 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 go. Direkt biz alalım. Direkt lan. Ya oyuncağın oyun.
I speak only truth.
Oynayacağın oyunu yani. Çal ya bunu. Çal. Çalsan şaşırırım lan. Kaç kaç kaç. Upgrade lazım bize.
No false light.
Okey. Triple aldık. E şimdi Rabadon mı burası? Zhonyas. Rabadon'u aldım ya. Hadi bakalım. Full damage. Neden off meta char oynuyorsun? Daha zevkli çünkü. Herkes meta oynuyor. Şimdi biz izlerken biraz daha farklılık geliyor.
Death approaches.
T P'm yok. Ne yapıyor bu Tahm Kench ya? Abi her oyun illa troll mu gelmesi gerekiyor bana? Anlayamıyorum. Neden hep troll geliyor bana? Ben giriyorum ya, bu kuleyi alacağım. Tamam, güzel. Kuleyi aldık. Adamları çektik. Nice. Shutdown da yok bende. O yüzden onu yaptım. Ne yapıyor bu? Yapmayın yapmayın, devamı. Yeter yeter. Anti-heal var Smolder'da. Şeyi zevk için. En az iki kişiye R tutturup birini aradan çıkarmamız lazım savaşı kazanabilmek için. Bence Yuumi'yi de yakalayabilirim havada. O zaman R atamaz. Blue istiyorum ama ya. Mana lazım. Bot wave gitti. Böyle yapalım. Savaş çıkabilir buradan. Geliyor.
Break me.
Al bunu, al bunu. Çok iyi. Nash. Burası Nash. Ne yapıyor bu?
Nice. Huge. Low ama. Oynar mıyız? Base atsam daha iyi değil mi? Nice. Bayağı iyi oldu bu. Hızlı base. Zhonyas bitti. Çok kill sesi fena iyi ya. Bak adam buradan gelecek. Bak izleyin. Mana bitti. Mana var mı ya bize? Mana alacağım buradan. Mana ver, bana ver, bana ver. Sivir'e selamun aleyküm dedim. Pot da alalım ya. Uf, fe- fena fediz şu an. Fena. Ha bunu al. Bunu al. Alın bunu. Ölme. Güzel W. Şaka bok gibiydi. Oynarız, oynarız burayı. Okey. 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 Bitirir miyiz? Bitiremeyiz. Aurora geldi. Chill ya. Ya da alalım bunu. Yok. Bitirir miyiz? Bunu da öldürürüz. Ha, baba geldi, baba geldi, baba geldi. Lan lan lan, çık çık çık. Sakin sakin. Baba geldi. Asıl baba burada. Hop. Nice. on dokuz kill'li oyun ya. Tamam. Ananı. S. Sonra anlayan anladı.
Adamlar ajanı göndermiş. Ajanı göndermişler bu. Küfür etmiyorum. Ben yeni söz verdim kendime. Bu yaratık gönderdiler. Yaratığı gönderdiler bana. Ama yine kazandık. Alistar Jarvan iyi oynadı. Elinize sağlık. Report Tahm Kench. Rank manipulation, cheating. Her şeyi raporladık. Bu maç çok rahatlatıcı geldi. Yalan yok. Bu maç iyi oldu. Keyfim yerine geldi. Bak lose streak'i nasıl bozduk? Ya lose streak'i bozmadık, kırdık anasını satayım. Önceki maçlara bakalım. Önceki yayında arkadaşlar kaçıranlar için, kaçıranlar için önceki yayında sol iki kasıyoruz yazmıştım ee, başlığa. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz lose streak. Şimdi sekiz bin streak yapacağız.